Evet. Muadil gelişmekte olan ülkeler sınıfındaki Meksika'nın payı %2,55, Polonya'nın payı %1,2 iken biz %1 seviyesinde ne yazık ki kalmışız. Türkiye'nin payı yani düşük kalmış. Yüksek teknoloji ihracatının toplam ihracat içindeki payı gelişmekte olan ülkeler için yaklaşık olarak %19'lar seviyesindeyken Türkiye için bu oran %3 seviyesindedir. Sadece ihracat odaklı büyüme stratejisiyle 45 yıl geçmiş olmasına karşın kalkınma hedefleri tutturulamamıştır. Tek başına ihracat değil, teknoloji ihracatı yapabilmek, yüksek teknoloji ürünleri ihracatını artırmak gerekiyordu. Ama bu konuda yapılan onca çalışmaya rağmen ne yazık ki yerimde saymaya devam ediyoruz. TÜBİTAK ve KOSGEB gibi kuruluşlar Türkiye'yi gelişmekte olan ülkeler için, Türkiye gibi ülkeler için çok önemlidir. Bu kurum ve kuruluşlar yüksek katma değerli ürünlerin üretilmesine öncülük eder, Ar-Ge çalışmaları yürütür, üniversite sanayi işbirliğinin gelişmesine katkı sağlayacak yüksek teknoloji ürünlerini üretip ihraç edebilmek gerekmektedir. Ama siz bu kurumları ne yazık ki yetersiz ve liyakatsiz atamalarla etkisizleştirdiğiniz için bu kurumlarımız asli görevlerini ne yazık ki yapamıyorlar. TÜBİTAK'ın misyonuna ve vizyonuna baktığımız zaman aslında çok iyi. Bütçesine bakıyoruz ama bütçesi 58,5 milyar. Çok yetersiz yani bütçesi. 2026 bütçesinin o 100 binde üçünden daha az. Bu tablodan yüksek teknoloji çıkmaz. Çıksa çıksa ne yazık ki algı ve manipülasyon çıkabilir. Rakamları aslında eğip büküyorsunuz iktidar olarak ama 86 milyon nüfusuyla dünyanın en büyük ekonomileri arasında yer alan ülkemizin 2024 yılında yüksek teknoloji ürünlerinin imalat sanayi ürünleri içindeki payı sadece %3,1 olmuş durumda. Dünyada neler olduğuna ve biz ne yaptığımıza bakıyoruz. Son yıllardaki gelişmeleri takip ettiğimizde örneğin yapay zeka ile ilgili bizim ülkemiz ne durumda? Çip üretiminde var mıyız, yok muyuz? Enerji Bakanlığı'na göre Beylikova ve Sivrihisar ilçeleri arasında yer alan sahada 694 milyon ton nadir toprak elementi bulunuyor. Buranın Çin'deki 800 milyon tonluk rezervinden sonra dünyanın en büyük ikinci rezervi olduğu da ifade ediliyor.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Rusya ile savaş halinde olan Ukrayna'dan 500 milyar dolarlık nadir toprak elementi istediğini söylüyor. Zayıf durumda olan savaş halindeki ülkelerin madenlerine veyahut yönetimlerine meşruiyet kazandırması gerekçesiyle nadir toprak elementlerine çökmeye çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçen ay ABD Başkanı Trump'la yaptığı görüşmede de Eskişehir'deki nadir elementler rezervi konusunun gündeme geldiği, ardından Çin ve Rusya ile yapılan görüşmelerin tıkanıp ABD ile nadir toprak elementleri konusunda görüşmelerin başladığı basına yansımıştı. Yani ABD'nin Türkiye'deki hukuk dışı uygulamaları görmezden gelmesi, saray rejimine meşrutiyet kazandırması karşılığında Beylikova'daki dünyanın en büyük ikinci rezervi ile ilgili tasarruf elimizden alınıyor. Sayın Bakan, ABD'nin Türkiye'ye sömürge muamelesi yapmasını siz içinize sindirebiliyor musunuz? Buna itiraz etmeniz gerekmiyor mu? Stratejik öneme sahip olan enerji, savunma ve teknoloji gibi alanlarda kullanılan bu cevherleri neden biz Türkiye olarak çıkartamıyoruz da Çin'e mi verelim, ABD'ye mi teslim olalım diye sıkışıp kalıyoruz diye soruyoruz. Gelişmiş ülkeler yapay zeka için çip savaşı verirken Türkiye'de yaşadığımız çağın en fazla ihtiyaç duyulan unsuru olan çip teknolojisinin neresinde? Kamu ve özel sektörü kabiliyetini, insan kaynağını ve maddi kaynaklarını doğru kullanabiliyor muyuz diye bakmamız lazım. Dünya değişiyor. Teknoloji başka yerlere gidiyor ama biz bu değişime ayak uyduramıyoruz. Niçin geriden dünyayı takip ediyoruz diye baktığımızda geçen yılki bütçe görüşmelerinde demiştim ki halkın bu bakanlıklardan beklentisi tarımda, hayvancılıkta, sağlık alanında, günlük yaşamda işlerini kolaylaştırmaya katkı sağlayan ürünleri geliştirmesi gerekiyor. Şimdi geçen yıldan bu yana bu konuda herhangi bir ne yazık ki değişiklik olmamış. Örneğin mesela ben Rize milletvekiliyim. Rize, Trabzon'da, Artvin'de üretimi yapılan çay üreticileri için üretimi kolaylaştıracak herhangi bir ürünün geliştirilmesi konusunda sizden destek istemiştik. Bununla ilgili bir şey olmadığı gibi hatta daha fazla çay makasına verilen desteğin %50'lik kısmı kesilmiş ve kendi imkanlarıyla vatandaşların motorla çay hasadı yapabilme imkanı karşısında da kurum, bu elbette sizin sorununuz değil ama yeterli kapasitede işleyemiyoruz diyerek çayın ucuza özel sektöre satılmasına da neden olmuştu. Dolayısıyla Asıl tarım için, asıl teknolojiyi tarımda, üretimde kullanılmak üzere biraz emek ve çaba sarf etmek ve kaynak ayırmak gerekir diye düşünüyorum. Yine yerli otomobil, kendi otomobilini üreten ülkelerin vatandaşları için fiyat olarak kolay erişilebilir bir durumda. Ortalama bir gelire sahip olan bir yurttaş, Fransa yurttaşı rahatlıkla bir Peugeot alabiliyor. Ya da Toyota almak için bir Japon vatandaşı hiç zorlanmıyor. Ama Türkiye'nin otomobili TOGG'a baktığımızda 2 milyona yakın başlayan fiyatlar görüyoruz. Ortalama gelire sahip olan vatandaşların bu fiyatlara ulaşması zor. Tabii Almanya'da da ucuz satıldığı konusu ayrıca başlı başına başka bir dert. Ayrıca kamu kurumlarında kullanılan araçlara baktığımızda makam araçlarında ne yazık ki hala lüks Alman araçlarından vazgeçilmiyor. Yerli aracın makam aracı olarak kullanılması hala alışkanlık olmamış durumda. Yani konuştuklarınızla, sunumunuzla biraz örtüşmüyor Sayın Bakanım. Nereden söyleyeceğim? Oluşturulan algıya karşılık gerçeklerin şöyle olduğunu söyleyelim daha doğrusu. 2002'de 125 milyar dolar olan dış borcumuz 547,7 milyar dolara çıktı. Bu iktidar zamanında oldu. Türkiye'yi dünyanın en yüksek gıda enflasyonu olan ülkeleri arasında birinci yaptık. Asgari ücreti genel ücret haline ne yazık ki geldi ve açlık sınırının altında kaldı. Bunun için de bir fayda şu ana kadar görülmedi. Emeklilere açlık ücretleri ne yazık ki reva görülmeye devam ediliyor. 16 bin lirayla geçinen emekli için de üstelik de size bağlı değil ama SGK Başkanı'nın söylediği 50-55 yaşlarında ölüyorduk. Şimdi 70, 77-78 yaşlarına çıktık SGK'nın. Bu yüzden hani şeyi gideri karşılanamıyor gibi bir ifadede emeklileri ayrıca çok büyük oranda incitti. Yine yargı siyasallaştı, hukuksuzluk almış başını gidiyor. Her alanda ciddi bir çürümüşlük var. Sanayiciler, iş insanları hukuksuzluk ortamında yatırımsızlık ortamı olduğu uyarısında bulundu diye onlara soruşturma açıldı. Hangi gelişmiş ülkede böyle bir uyarı soruşturma konusu edilebilir diye düşünmek lazım. Tekstil, hazır giyim ve mobilya sektörü adeta çökmüş durumda. Arkadaşlarım ayrı ayrı bilgilendirme yaptılar. Bence uzun bir süre size fırsat verildi. Size tanınan süre tamamlandı. O yüzden ben de süremi tamamlamıyorum ama yeni bir seçim şarttır Sayın Bakan. Bu yeni seçimde vatandaşın özellikle yeni bir değerlendirme yapması lazım. Çok önemli bir şeyle bitireceğim. Süremde 20 saniyem var. Şimdi bu özellikle park bahçeler Tüneller, üst geçit ve alt geçit gibi yerlerin enerji aydınlatmaları ile ilgili örneğin İstanbul için 90 milyon, milyon kilowatt saatlik bir tüketim yapılmakta ve 500 milyon, 580 milyon TL fatura oluşturmaktaydı. Buradan da İBB, bitiriyorum, toparlıyorum. Buradan da İBB 117 milyon TL'lik bir bütçe yapılıyordu. Şimdi yeni yapılan, yeni getirilen bu vergi paketiyle tam 3 katına çıktığında, yani İBB'nin elektrik için ödeyeceği para 350 milyon TL'ye çıkınca, kaldı ki Cumhurbaşkanı yetkisiyle bu da iki katına çıkarılabilirse, bu belediyelerin artık hizmet yapmayın, dükkanı kapatın anlamını taşıyan bir uygulamadan başka hiçbir şey değildir. 2024'te 94.454 milyon TL İBB payından kesilmişti. 2026'da arkadaşlar 350 milyon TL kesilecek. Şimdi bu şartlarda belediyelerimizin kayyum atanması, üzerlerine ayrıca tutuklamalar vesaire gibi durumlarda çalışmalarını zorlaştırmıyor mu? Bunu bir düşünmeniz lazım. O yüzden Türkiye'nin önce hukuka ihtiyacı var. Sürem bitti. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Süreye ve kurallara uyuyorum.